Vay anasını, bu nedir ya? Huu! Bu nedir ya? Şuna bakar mısınız?
Niye korkuyorum?
Hiç kafasını kaldırmazsam olmaz böyle. Haydi sen de karnından marnından vur. Şurada büyük bir sürü var. Yavaş. Dur. Dur. Çok güzel. Sürüye bak be. Evet, içlerine attım. Gel sen de at. Motoru kap. İlerle. İlerleme, buraya geliyorlar. At. Oh, sürüye bak be. Allah'ım. Tam içlerine attım. Almaması imkanı yok. Almama imkanı yok. Geliyor, geliyor. Bakın, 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 bakın. Geliyor. Allah Allah, şu sürüye bak. Vurdu.
Sürekli çeksin. Al şu gözlüğü tak istiyorsan.
Gelmek üzere. Arayacağım, gelmek üzere.
Balık, hayvan gelmek üzere. Arayacağız seni. Vallahi gördüm süriyet işte. İşte hayvan.
Kakış sende.
Ben de nasıl vuracağız bunu?
Ağzından mümkün mertebe.
Ağzından mı?
Evet. Döne döne gelecek, şimdi çıkacak.
Tamam. Akya. Niye korkuyorum?
Abi bu, bu kadar gelmiş, kafasını kaldırmazsam olmaz böyle. Haydi sen de karnından marnından vur. Hoppala! Kaldır! Ver bana.
Onun ucuna geçelim.
Tamam, ver bana.
Hadi bakalım. Kanadı.
Gel. Arkadan. Ah!
İyi yerden saplamışım ha.
Ah!
Ufak.
Huh!
Ufak lan oğlum bu.
Ufak ya, üç beş kilo. Bırak. Bırak bırak bırak, yine bana gelecek.
Geçsin amına koyayım. Dur saplandı. Mavi yüzgeçti bu. Şu küçücük iğnenin yaptığına bak ya.
Böyle. Olay bu.
Bak öndekiymiş, görüyor musun?
Tamam.
Arkadaki saplamadı.
Ne kadar basit çıkıyor bak. Tamamdır.
Şah damarına saplamışım herhalde.
Woo!
Çalışıyor mu bu?
Aynen.
İnak gitmeden.
Oğlum tamam. Tamam aslan parçası. Bitti artık. Renkleri ne kadar güzelmiş ya.
Vay anasını, bu nedir ya? Huu! Bu nedir ya? Şuna bakar mısınız? Huh! Hadi bakalım.